Dön, dön. Heyi dön bol, eksel. Heyi dön. Ana mı? Zeyzeyzeyzeyzey. Dön. Heyi de bai. Aşağı. Edeyek hazır bai. Dön, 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 dön. Heyi fonda şa dön senat. Eksel. Ha? Heyi dön jey. Confused. Heyi dön bol ney? Eks. Heyi dön bol. Eksel. Ama confused lagdi. Ama ilgemi koma yapıyor. Dön, ana. Heyi dön. Eksel. Ayo turun, ayo turun, turun turun. Ayo jangan jangan ini hari dia harus. Ibarit Jangan jangan, itu ayam. Oke, itu ayam. Kalau enggak, kalau enggak, kalau enggak, kalau enggak, kalau enggak, Đâu